Ee, çok güzel bir yerden başladık. Şimdi ben mesela antrenörlük hayatımda insanlara çok az kardiyo öneririm. Yani mesela çünkü insan doğasında zaten koşu yoktur. İşte koşu bandı yoktur. Salonda çalıştığım süreçlerde de genelde şu, şununla karşılaştım. İnsanlar sürekli kardiyo istiyor işte. Koşu bandına çıkıp bir saat harcamak bile isteyenler var. Şimdi oradaki asıl olay şu, kalbi birdenbire hızlandırıyorlar. Yani koşu bandına çıktın, kalbi birdenbire normal atım hızı altmış yetmiş ise birdenbire yüz otuz yüz kırka çıkartıp ve yaklaşık on beş dakika boyunca yüz kırk, yüz elli, yüz altmış civarlarında kalbi tutuyorlar.
Evet. Evet.
Yani interval dediğimiz bir olay var. Onu değil de sürekli direktmen çıkıp maksimum seviyede vücudu oksijensiz solunumda çalıştırıyorlar. E, kalp de bu süreçte çok fazla yoruluyor ve bu kişiler koşu bandından indiği zaman hani bitik oluyorlar. Size o seviyede söyleyeyim. Yani bu kişi bunu yapması gerekirken interval mi daha mantıklı yoksa bu kişinin yaptığı mı?
Evet, evet. Şimdi hocam şuradan başlayayım. Bir, bu intervali ikinci cümlede söyleyeyim. Bir, ee, şimdi kardiyo deyince bizde anlaşılan şey yürüme bandı, koşu bandı ve eliptik.
Aynen.
Biz kardiyo diye bunları anlıyoruz.
Evet.
Bir kere bu kardiyo değil ya, bunlar ısınmak için yapılacak şeyler aslına bakarsanız.
Aynen.
Biz bunu sadece spor olarak önerdiğimiz insanlar nedir? Belki belli bir yaşta ya da kondisyon olarak çok sıfır durumda, çok küçük yürüyüşlerle falan başlasın spora. Başka bir ağırlığa, bir işleme, herhangi bir şeye belki girmez. Ama normal bir insan spora başladıysa bu yürüme bantları bunlar zaten koşu dediğin gibi insan fizyolojisine uygun bir şey değil. Çok önerdiğimiz bir şey değil.
Aynen öyle.
Uzun mesafe koşucularda illaki sakatlıklar olur. Uzun dönemde eklem ve kemiklere büyük yük bindiren bir şeydir.
Aynen öyle.
Koşmak çok önerdiğimiz bir şey zaten değil. Hızlı tempo yürüyüş. Şimdi eğer kişi sadece yürüyüş yapacaksa, derdi buysa bir en az on dakika kadar, on on beş dakika kadar çok düşük hızda. Yani atıyorum o yürüme bantlarında üç buçuk, dört bir yürümesi lazım önce.
Aynen.
Yani e, bir on dakika, on beş dakika bir ısınmak lazım. Ondan sonra kademeli olarak belki hızlandırıp, eğer interval yapılmayacaksa, onu ayrıca konuşacağım. Eğer interval yapmayacaksa <coughs> kademeli hızlandırıp sonra da yine bir on on beş dakika sonunda tekrar e, dinlenme fazı yaratması lazım. Bu şekilde yarım saat kırk dakikaya bağlaması lazım. Siz birden çıkıp da altı hızında, yedi hızında,
Hocam görüntüm biraz gitti ama
siz eğer altı hızında, yedi hızında, şöyle bakayım. Eğer altı hızında,
hocam görüntü kalitesi gitti.
belki Wi-Fi'nin çekmesiyle mi ilgili acaba?
Olabilir hocam. Çünkü kalite şu an çok bayağı gitti.
Ben, e, ben çok net görüyorum ama demek ki internetle ilgili bir şey belki.
Aynen hocam.
Gelir şimdi herhalde.
Biz devam edelim hocam.
Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Şimdi eğer ee, antrenmanı sadece yürüyüş yapacaksa kişi, evet belki bir on beş yirmi dakika ısınıp bir on beş yirmi dakika biraz daha hızlı tempo. Hızlı tempo dediğimde beş altı hız yani.
Yürüyüp ondan sonra e, yine bir on on beş dakika dinlenme fazı yaparak böyle bir yürüyüşler yapabilir. Yani bu yürüyücü diye kızacak değiliz.
Evet.
E, böyle bir antrenman da yapabilir. Ama bizim aslında kardiyodan anladığımız şey şudur. Yani belli bir e, ısınma periyodunu tamamladıktan sonra mesela ya atıyorum on beş yirmi dakika yürüdünüz ama bu yavaş yürüdünüz yani. Koşu değil zaten. Yani koşu hiç değil. Bak beş altı diyorum. Hızlı koşuyla alakası yok.
Koşuyla alakası yok. Aynen.
Belli bir tempo yürüdünüz, ısındınız, belli bir hareketleri yaptınız, esneme hareketleri yaptınız. Bu esneme hareketleri falan da çok önemlidir yani. Esneme hareketleri yaptınız.
E, en başta geliyor zaten hocam.
E, ondan sonra daha çok artık bugün günümüzde önerilen şey bu böyle bileşik antrenmanlar denen, compound antrenmanlar denen iki çeşit antrenman. Bu yani ya crossfit tarzı antrenmanlar ya da böyle HIIT dediğimiz High Intensive Interval Training diyor.
Aynen.
Yani yüksek yoğunluklu interval antrenmanlar.
Aynen hocam.
Bu antrenmanları eğer yapıyorsanız çok farklı bir faydası oluyor bunun. Bir, e, hem kardiyo yapmış oluyorsunuz hem kendi vücut ağırlığınızda ya da başka ağırlıklarla antrenman yaptığınız için hem kas gücünüz yükseliyor, hem kalp kondisyonunuz yükseliyor, e, hem de e, şeye çok böyle ağır koşularmış gibi kırk dakika, kırk beş dakika, elli dakika süren böyle vücudu, eklemleri yorucu, yıpratıcı bir şey yapmamış oluyorsunuz.
Hem de daha fazla kalori yakıyor ama insanlar bunun farkında değil.
Evet. Şimdi çalışmalar şunu gösteriyor hocam. E, kişilere normal antrenman yaptırıyorlar. Eş yoğunluklu antrenman belirliyorlar. Eş kondisyonlu insanları seçiyorlar.
Evet.
Vücudun metabolik aktivitesini ölçüyorlar. E, normal antrenmanları yapıp da antrenmanı bıraktıktan sonra bir iki saat içerisinde o metabolik harcama, vücudun enerji harcaması hızla düşüyor. Ve siz bir saat sonra normal e, halinize, eski halinize geri dönüyorsunuz. Bu interval antrenmanlarda yani yüksek yoğunluk yavaşlama, yüksek yoğunluk yavaşlama gibi diyebilirim.
Aynen.
En kısa böyle anlatabilirim. Belki sen daha iyi üstüne değinebilirsin. Yani bu interval e, antrenmanlardan sonra kalori yakımı ve metabolik aktivitenin devamı saatlerce devam ediyor.
Aynen.
altı saat, sekiz saat daha devam ediyor.
altı ile aynen.
Aynen.
altı ile sekiz saat arasına kadar çıkabiliyor hocam.
O nedenle, o nedenle artık böyle crossfit tarzı daha böyle bileşik, compound antrenmanlar diyor. Bileşik antrenmanlar, yani kas gücünüz, kendi vücut ağırlığınız, e, artı aynı zamanda kalbi de belli bir kondisyonda, belli bir hızda kullandığınız antrenmanlar ya da böyle e, interval antrenmanlar. E, bunlar çok daha e, etkin, hem kalori yakımında etkin, hem sağlık açısından daha etkin, hem kalp kondisyon kazandırma açısından daha etkin antrenmanlar.
Aynen öyle.
Ama bunlar da e, özellikle antrenmanlar hocam. Yani bunlar mesela yani YouTube'dan izlenip yapılacak bir şey değil. Bunun başına bir hoca olacak. Yani siz olmadan olacak bir şey değil bu. Yani e, ben kendim şahsen crossfit yapmışlığım var. Orada e, bir tane hareketi, bir ağırlıkla bir tane hareketi yanlış yapıyorsunuz. Her şey yanlış yapıyorsunuz.
Aynen.
Ve sakatlanıyorsunuz.
Bitiyor.
Yani bitiyor. O, o, oradaki minik bir e, düzeltme, böyle belinizin bir düzeltilmesi, omzunuzun bir çevrilmesi bile çok şey değiştiriyor. Yani bunlar aslında hoca eşliğinde, kontrol altında yapılması gereken antrenmanlar mutlaka.
Hocam omurga sakatlığı dediğin şeye katılıyorum. Omurga mesela CrossFit'teki en büyük sakatlıklar riski ne var? Omurgayı sakatlayanlar var. İşte eklemler, işte omuzları, genelde dirsekleri, bilekleri.
Evet. Problemler.
Yani bu CrossFit dediğimiz olay bambaşka bir olay.
Evet.
CrossFit'i yapan kişi kendi başına yapması imkansız. Hani şöyle düşünün. Antrenör oradaki ayna gibi. Antrenör oradaki hataları söylüyor. O aynadaki senin oradaki bütün hatalarını o antrenör sana söylüyor. Ama sen kendin yaptığın zaman özellikle de hani YouTube'dan izlediğin videolarla hani o kişiler onu detaylı olarak anlatmıyor.
Evet.
Senin belini sakatlayacağını söylemiyor. Yani en mantıklı antrenman tipinin
Yani kendinizi göremediğin için hatalı yapıyorsun illa ki yani. Kendini göremiyorsun. Dışarıdan birini görmesi lazım. Başında biri olması lazım.
aynen hocam. En mantıklısı insanın kendi vücuduyla yaptığı hocam.
Mutlaka.
İnsan bedeni yani şu an biliyoruz makineler arttı çok fazla ama insanları şu an için en mantıklı antrenman tipi hocam kendi vücut ağırlığıyla yapılan total body kardiyovasküler antrenmanlar.
Evet.
Yani sen tüm vücudunla aynen
Bizim de en aynen kardiyovasküler antrenmanlar. En güzel antrenman bunlar yani.
tüm vücudunla yaparsan tamamsın. Ama sen tüm vücudunu çalıştırmayıp ekipmana yani insanlar şu an mesela üç aydır içerideyiz. Yani ben sadece bir halter takımıyla bütün vücudu çalıştırıyorum. İnsanlar diyor ki ya spor salonları yok. Yani bu süreçte biz neyi gördük biliyor musun aslında? Hani sahte sporcuları görmüş olduk bir, bir nebze. Hani çünkü insanlar sürekli salona gidip fotoğraf paylaşıyorlardı. Benim mesela hikayemde ben her gün yüz kişiyi görüyordum rahat. Bu koronavirüs oldu, baktım ya beş kişi bile yok. Evde antrenman yapan kimse yok. E ne oldu bu gösteri işte demek ki.
Evet.
Yani şu an o yüzden insanın en mantıklı yapması gereken antrenman tipi kendi vücut ağırlığı. Sen kendi vücut ağırlığını yap.
Evet.
Vücut ağırlığını yapıp bitirdikten sonra sen artık makineyle istediğin şeyle antrenman yapabilirsin. Adam on tane şınav çekemiyor hocam. Gidiyor bana diyor ki ya ben ekipmansız çalışamıyorum, bana ekipman verin. Ya sen daha on tane şınav çekemiyorsun.
Yani.
Hani bir tane
Evde yani halteri takımına bile gerek yok yani. Evde sandalyeyle, masayla, e, koltukla bile yapılır yani.
aynen
Antrenman yapmak isteyene yok yok yani.
hocam bir sandalyeyle on tane hareket yapıyorsun. Ben havluyla YouTube'a video attım.
Yapılır yani.
Ha, havluyla on beş tane hareket yaptım.
Havluyla hareket yani. Evet, bir havluyla neler yapılıyor yani.
Ya bir havluya bir havlu.
Aynen.
Ama ben mesela söylüyorum işte mesela bana soruyorlar işte ne hareketler yapabilirim.
Evet.
Ben diyorum ki bak mesela bu hareketler var, ben YouTube'a da video attım, izleyebilirsin. Bana diyor ki ya işte havluyla antrenman mı yapılacak? Ya diyorum yapılacak yani. Ya diyor işte yani ben diyor havluyla antrenman yaparken nasıl fotoğraf çekip atayım? Ya hocam herkes işin gösterişine girmiş biliyor musun? Hani gerçekten mesela ben bakıyorum biz işin içindeyiz ama ben çok az fotoğraf paylaşırım böyle şeylerde. Adam salona girerken fotoğraf atıyor.
Evet, evet.
İçerideyken fotoğraf atıyor. Çıkarken atıyor. Ya kardeşim daha bir
Sağ- sağlık kısmını falan atladılar yani. Unutuldu.
hiç hocam hiç.
Evet.
Sakatlıkların en büyük riski zaten insanların spor salonuna girerken egosunu dışarıda bırakmaması. Yani insanlar mesela Eskişehir'deyken çalıştığımız salonda sen de vardın hocam.
Evet.
Mesela birçok üyemiz sakatlanıyordu.
Evet.
Hatta en yakın örnek şunu söyleyeyim ben mesela.
Evet, evet.
Hani gördüğüm ya insan bir insan dips yaparken hani dips yaparken kürek kemiğini kıran olmuş ya.
Dips yaparken yani kendi vücut ağırlığında nasıl bir egoya düşüyorsun, nasıl bir yapıyorsun ki?
Yani
Yani yine dediğimiz olay antrenörün buradaki etkisini görüyoruz. Yani gerçekten mesela yani şu an bakıyorum ben YouTube'da birkaç video izleyen, Instagram'da iki üç hareket öğrenen kişi antrenörüm diye sayfa açıp hani piyasada hareket etmeye çalışıyor ya da insanlara bilgi vermeye çalışıyor.
tabii tabii. Olmaz.
Hani ama adama sorsan adam antrenman, antrenman bileşiğini bilmez. Hani senin söylediğin gibi interval antrenmanın ne olduğunu bilmez. Yüksek yoğunluklu, düşük yoğunluklu antrenmanı bilmez.
Bu şey değil. Yani bir şey var. Yani salonda bir takım şeyler öğrenilmiş genel kanılar var. Bununla devam ediyorsun.
Aynen, aynen.
Halbuki bu bilimsel bir şey. Yani bir hocanın hakikaten demin dediğin gibi yayınlarını, makalesini okuması lazım. Çalışmalarına bakması lazım. Bu bilimsel bir şey yani ve insan hayatıyla ilgili bir şey yani. Orada bir insanı kalıcı sakat da bırakabilirsiniz.
Hocam
Yani bu çok hayati bir şey, sorumluluğu olan bir şey. Böyle bizatihi uğraşılması gereken bir şey. Ee, öyle kafanıza göre yani alaylı, alaylı bir bilgiyle yapılacak bir iş değil bu yani.
Türk insanı araştırmaz hocam. A aynen, aynen. Yani Türk insanı araştırmıyor. Türk insanının yaptığı şeyi söyleyeyim size. Instagram'ın keşfet kısmındaki o yani yoldan geçen insanın bile yazdığı bilgi doğruluk kazanıyor ya. Ben gerçekten artık çözemedim. Herkes diyorum ya, herkes ya Instagram'da milyon tane sayfa var şu an. Herkes antrenör olmuş.